Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul'da İl Başkanları Toplantısı düzenledi. Toplantıda konuşan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, milletimizin asıl gündemi yapılacak ilk seçimler ve o seçimleri kazanmaktır dedi.
Biz o yeni ortaya çıkan tabanımızın, milletimizin de tepki beklediği gündemlere ekstra bir gayretle sözümüzü söyleyip ama temel motivasyonumuzun yapılacak ilk seçimler, o seçimleri kazanmak ve o seçimleri kazanmak için bu ülkenin gerçek sorunlarını konuşmak olduğunun olduğuna ilişkin temel motivasyonumuzu ve asıl hedefimizi hiçbir zaman kaybetmemek durumundayız.
Özgür Özel, Cumhuriyet Halk Partisi son bir yılda iki yüz bin yeni üye kaydıyla tüm zamanların rekorunu kırdı diye duyurdu.
Geçtiğimiz bir yıla baktığımızda tüm zamanların en çok üye kazandığımız yılını geride bıraktık. Cumhuriyet Halk Partisi son bir yılda iki yüz binin üzerinde yeni üye kaydıyla kendisine ait tüm zamanların en yüksek üye kaydını hem de misliyle çarparak başarmış durumda. Bu da milletin partiye gösterdiği teveccühü ve sizlerin Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün baba ocağı dediğimiz iyi iki büyük eserinden birisini kendisi zikrettiği Cumhuriyet Halk Partisi'nin kapısının sonuna kadar açık tuttuğunuz, gelenlere baş köşeyi gösterdiğiniz ve hep birlikte yürüyeceğimiz yola onları da ortak edebildiğinizi en açık şekilde gösteriyor.